Tarihte hiçbir ağır sıklet boksör bin dokuz yüz seksenlerde Mike Tyson'ın kadar güçlü bir yumruk gücüne sahip olmamıştır. Elbette bunun bir nedeni vardı. Tüm kategorilerde blitzkrieg'inin televizyondaki herkese erişim açık olmasıydı. Böyle dünyanın dört bir yanındaki sıradan hayranları bile hayal gücünü ele geçirdi. Açıkça söylemek gerekirse dikkat çeken şey sağlam tekniği veya sıra dışı hızı değildi. Rakibinin maçını herhangi bir anında bayıltma yeteneğiydi ve açılışı zil çaldığında yerinizde olmanız ve gözünüzü kırpmamanız çok önemliydi. Mike Tyson yirmi iki birinci roundunda nakavtla dikkat çekici bir performans sergiledi. Ergenlik çağında Mike Tyson çalıştıran Teddy Atlas RealClearLife Iron Mike'ı bu kadar güçlü kılan şeyin ne olduğunu anlattı. Yorumlar arasında şunlara yer aldı. Hız, sürat ve gücünü bir kombinasyona sahipti. Ki bu pek yaygın değildi. Yumruk atma yeteneği açısından beyzboldaki Mickey Mantle gibi sahadaki her iki taraftan aynı derecede iki iyi vurabiliyordu. Yine pek yaygın değildi. Ernie Shavers'ın gibi harika yumruk atan adamlar ama hepsi sağ taraftan, Mike Tyson ise sahanın her iki tarafından. Mike Tyson gerçek bir fenomendi dedi.